Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Masumlar Apartmanı'nda neler olacak? Öncelikle İnci'nin Safiye'nin yanındaki sahneleri çok beğenenler like atsın. Şimdi analize geçelim. Derenoğlu ailesinin evine alışmaya çalışan İnci zor zamanlar geçireceğe benziyor. Gençlik aşkını hayata bağlamaya çalışan Naci son kozunu oynuyor ve hiç ummadığı şekilde Safiye'den bugün dışarı çıkalım mı sözünü duyunca şok oluyor. Safiye İnci'yi çok zorlayacak. İnci her şeye rağmen Han'ın yanında olduğu için çok mutlu. İnci Dereoğlu ailesine çok iyi gelecek. İnci eve girmiş, yepyeni bir maceraya ilk adımı atmıştır. Her ne kadar sağlam durmakta kararlı olsa da daha ilk günden yaşadıkları onu umutsuzluğa sürükler. Han, İnci'yi rahat ettirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Safiye'nin planları başkadır. Safiye, İnci'ye hayatı dar etmekle meşgulken Naci'den gelen bir sürpriz bastırmaya çalıştığı duyguları tekrar canlandırır. Fakat Safiye direnmekte kararlıdır. Gülben evdeki dengeleri korumaya çalışırken Hikmet'in kafa karışıklığı İnci ve Safiye arasında yeni bir kriz yaratır. Neriman ise Ege ve Gamze'nin birlikteliğinin acısını henüz atlatamamışken bir de Gamze'nin entrikalarıyla uğraşmak zorunda kalır ve sonunda patlar. Gülru'nun gitmeden önceki son hamlesi ise Safiye'ye yıllar önce kapattığı bir kapıyı yeniden açtırır. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.